Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere kozmik hayalet sürücüyü tanıtacağım. 3 yıldızlısını arenadan aldım. Hasar kabiliyetini Efsaneler Diyarı'nda test edeceğim. İlk önce özelliklerinden bahsedelim şimdi. Evet. Tabi kopyaladım. Tüm arenalardan alıp kopyaladım onu. Biraz da kopya seviyesi bastım. Taş bastım. Şimdi yeteneklerinden bahsedelim. Pasif kanın olmayışı kanamaya karşı tam bağışıklık sağlıyor. Ve cehennem ateşiyle kaplı olmakta yakma bağışıklığı sağlıyor. Çok güzel iki bağışıklığı var. Kötü karakterle dövüşürken rakibin üzerine zırh puanını azaltan bir adet aktif zırhlanma takviyesi kaldıran bir adet sonu belirsiz zırh kırma zayıflatıcısı yerleştirmek için %100 şans kazanırsın diyor. Yani demektir ki tam bir Killmonger counter'ı bu arkadaşlar. Killmonger da kötü karakter olduğu için direkt zırh kırmayı yerleştiriyor. Bir de bir duelloda test edeceğiz bunu. Evet. Kozmik yargılamalar diyor arkadaşlar. Şimdi gene bu mistik hayalet sürücü gibi bunun da kozmik yargılamaları var. 5 tane atıyor rakibin üstüne. Tabii o 5'ten fazla yargılaması var galiba. Şimdi zırhlanma, hiddet, isabet, zalimlik, güç kazanma, engellenemez, tetiklik ya da ustalık takviyelerini tetiklediğinde aynı zamanda karşılık gelen bir yargılamayı rakibi üzerine yerleştirmek için de %100 şansa da sahiptir diyor. Yani sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yargılama atabiliyor galiba. Ama tabii 5 tane toplam birikiyor galiba rakibin üstünde. Her yargılama yalnızca bir kez depolanabilir diyor. Aynı eski hayalet sürücü gibi, yani mistik olan. Sonra rakip üzerine yerleştirilen her yargılama kozmik hayalet sürücü üzerinde tetiklenen herhangi bir takviyenin süresini %20 uzatıyor ve eğer 5 adet yargılama sahip olunursa 2 katına çıkarılıyor. Çok güzel. 5 adet ya da daha fazla yargılama kazanıldıktan sonra 6 saniye boyunca rakip üzerine bir adet güç kilidi zayıflatıcısı yerleştiriyoruz arkadaşlar. %100 şansla. Süper yeteneğimiz açıksa arkadaşlar bu güç kilidi zayıflaması lanetleme zayıflatıcısına yükseltiliyor. Yani güç kilidiyle beraber iyileşme engeli ve kader mührü de uygulanıyor. Hasar da veriyor ayrıca bir yandan. Güzel bir özellik yani. Süper yeteneği yüksek olursa daha iyi olur. Evet. Sonra eğer kozmik hayalet sürücü kader mührü zayıflatıcısını kazanırsa tüm yargılamaları kaldırıyor. Yani mistik bir şampiyonla bunu bozabilirsiniz arkadaşlar, kozmik hayalet sürücüyü. Sonra bu güç kilidi sonlandıktan sonra ya da uygulanamazsa rakip üzerindeki tüm yargılamalar zırh kırma zayıflatıcısına dönüştürülüyor. Arkadaşlar bu çok önemli. Bu zırh kırmaları dönüştürerek rakibe L2 atarak devasa hasarlar verebiliyoruz. Öyle videolar mevcut. Saldırı olduğunda eğer zırh yargılaması aktif halde değilse vurulduğu zaman zırhlanma kazanıyoruz ve rakip üzerine yargılama atıyoruz arkadaşlar. 5 vuruşlu bir komboyu orta saldırı veya hafif saldırıyla sonlandırdığımızda çeşitli bufflar kazanıyoruz arkadaşlar. Orta saldırıyla sonlandırınca tetiklik kazanıyoruz, ıska geçmiyoruz bir süre. Hafifle sonlandırırsak da güç kazanma takviyesi kazanıyoruz. %75'ini dolduruyor bir güç çubuğunun. Çok güzel. Ağır saldırı doldururken de zırhlanma, hiddet, zalimlik ve isabet takviyemizi arttıran bir ustalık takviyesi tetikliyoruz arkadaşlar. %50 arttırıyor. Özel saldırılarda da zalimlik kazanıyoruz.
Zalimlik takviyesi tetikliyoruz herhangi birini atarsak. Özel saldırı bir de yakma veriyoruz rakibe ve engellenemez açıyoruz eğer daha önce açmadıysak. Özel saldırı 2'de de isabet açıyoruz arkadaşlar. Bu isabet 7400 arttırıyor 3 yıldızlının kritik puanını gördüğünüz gibi. 5 yıldızlı olsa 9400 8400 müydü neydi? Ve bir zırhlama takviyesini kaldırarak zırh kırıyor arkadaşlar. 15 saniye boyunca. Özel saldırı 3'te de arkadaşlar hiddet kazanıyoruz. Böyle saldırımızı bayağı arttırıyor. Bakın Kozmik Hayalet Sürücü'nün 471 saldırısı var. Ve o hiddet ona 572 yani resmen iki katından fazlaya çıkartıyor. 2,5 katına falan çıkartıyor bunun saldırısını. Tam 2,5 değil ama o civar bir şey. İki katından fazla en azından. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda deneyeceğiz. Koruyucuyu blok becerisi iyileşsin diye aldım yanına. Tüm şampiyonlara 1000 blok becerisi veriyor biliyorsunuz koruyucu. Evet. Şimdi Kozmik Hayalet Sürücü'de ilk amaç böyle L3'e atıp hiddetimizi almak arkadaşlar. Ondan sonra paso L2 atıyoruz. Taktik tamamen böyle. Tabi yargılamaları da hemen üstüne atıp zırh kırmaya çevirmemiz gerekiyor. Gelişi de şekil resmen motorundan atlayarak geliyor resmen, çok güzel. Evet, ilk önce onu normal bir şekilde dövüyorum. Tetikliği açtım. Böyle yargılamaları üstüne atacağım. Tam çok aşina değilim daha Kozmik Hayalet Sürücü. Öğreniyorum yavaş yavaş. Mesela bir L2'sini atayım bakalım nasıl hasar verecek. Zırh kırmaları atıyor, kritiklere çıkıyor görüyorsunuz. Bir 3 yıldızlı için biraz iyi bir hasar bence bu ama aşırı derecede fazla değil. Evet, hemen kozmik yargılamaları tekrar atıyorum üstüne mesela. Evet, bir de hiddetimizle deneyelim şimdi bunu. Olabildiğince yargılamaları hızlı atıyorum üstüne. Evet, şimdi lanetleme kalkınca hemen yargılamaları tekrar atmaya başlayacağım. İlk önce güç kazanmayı atacağım. Sonra beşli combo yaparak ikinciyi, sonra acele ettik ama <laughs> blok yapmadı. Bu nasıl oldu ya? <laughs> Garip oldu biraz, olsun. Evet, devam ediyorum hemen. Yargılamaları atmaya devam ediyorum. Hemen 1'e 2 daha atayım. Evet, şu hasarlara bakın arkadaşlar. Bir 3 yıldızlı veriyor bu hasarları. Gerçekten olağanüstü hasar veriyor. Oh, 8000 koydu. Ağır saldırısıyla gördünüz. Şimdi tabii hiddetimiz gidiyor. Hiddetimizi tekrar getireceğiz. Yargılamaları fullüyorum gene.
Evet, hiddeti alarak yargılamaları fullleyeceğiz. Tabi yargılamaları fullleyip öyle L3 atmak daha iyi olabilir. Çünkü hem etkilerimizi daha çabuk alırız hem de zırh kırmalar olur. Daha çok hasar verebiliriz. Bence öyle daha iyi. Bir dahakine öyle deneyeceğim. Evet, tetikliği de hemen alıyorum. Sonra L2'ye atıyorum. Ağır saldırı yükleyip şu hasarlara bakın. Ohohoho, ne güzel vuruyor ya. Gerçekten. Hemen yine yargılamalarımı alıyorum. 11 zırh kırma varken bir daha L2 atabilir miyim acaba? Ki yetişmez büyük ihtimalle. Evet, yetiştiremem. Yerinde ağır saldırı attığı için pek yetiştiremiyorum. Evet, 5 yargılamaya çıkmam için dayak yemem lazım. Bir dayak yiyeyim bakayım. Evet. Ama gücümü çekti, olmadı bu ya. Ne şans ya. Gücümü çektirerek bir yargılamayı alayım üstüme, L3 öyle atayım dedim. Gücümü çaldı. Vallahi çok şanssızız. Hemen güç kazanmayı alalım bari üstümüze. Sonra diğerlerini yapıyorum hızlı. Evet. Gene hemen 5 yargılamaya çıkardım onu. Evet, atıyoruz. Vallahi devasa hasar veriyor. 20k eder bunun toplamı bence. 11 zırh kırma yaptık. Hızlıca arttırıyorum gene gücümü. Ama hiddet bitiyor bu kez de maalesef. Evet, blok yaptı. Tüh. Olsun. Bir daha deneriz. Zaten hiddetimizi getirmemiz lazım şimdi. Hemen yargılamaları hızlıca atıyorum gene üstüne. Evet, bir kere dayak yiyelim dedik. Onda da güç çaldı yani. O kadar şanssızlık tuttu ki orada yani. Bayağı sinirimi bozdu. Olsun ama. Şimdi L3'ümüzü atarak tekrar başlıyoruz. Diğer L1, L2 ile farklı yargılamalar da atabiliriz ama onları atmıyorum. Yani L3'ü atıyorum önce. Ay, dayak yedik. Hay bir de blok yapıp bekliyor, öyle vuruyor. Çok sinir gerçekten bu kış askeri. Bir hemen öldürelim de şunu. Evet. Hemen tetikliği de alıyorum üstüme. 5'te zırhlanma neymiş. Evet, atıyorum L2'yi. Full kritik vuruyor resmen. Hasarları zaten tartışılmaz, çok iyi.
Evet, hemen devam ediyorum 11 zırh kırma varken. Evet, hemen 11 varken atıyorum gene. Ah, gidiyorlar. Hoppa. Hadi be, kritik vurmadı şimdi. Olsun olsun, ben göstereceğimi yaptım. Göstermek istediğimi gösterdim yani. Hemen diğer yargılamayı da attım. Olabildiğince zırh kırma yapmak önemli. Evet, lanetlemeyi attık gene. Ah, yanlış bitirdim. Hemen güç kazanmayı alıyorum. %18'in altına indik. Şu hasarlara bakın. Görüyorsunuz. Evet, tetiklemeyi atmamışım. Tüh, o yargılama gecikti. Olsun. Bir de L1'ini atalım. Hiç atmadık. Engellenemez ve yakma atıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel. Bu kez de hiddetsiz atalım bakalım. Önce güç kazanmayı alıyoruz. Sonra tetikliği alacağım. Böyle. Sonra da L2 atıyorum. Evet, kritik vurmuyor tabii böyle olunca. İlk önce iyicene biriktirmemiz lazım kritikleri falan, şunları bunları. Şimdi bir daha deneyeyim. Evet, bakın şimdi daha iyi vuruyor. Hop ve bitirdik. Vallahi çok güzel vuruyor arkadaşlar. 3 yıldızlı kozmik hayalet sürücü 394 vuruşta alıyor gördüğünüz gibi. Kış askerine. Belki daha iyi oynanma bir metodu da vardır. Belki ben kötü oynamışımdır ama yani böyle çok etkili oynanıyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bir Killmonger'la duello deneyelim. Baştaki zırh kırmayı verdiği için kötü kahramanlara Killmonger çantada keklik olacaktır kozmik hayalet sürücü için. Şimdi bir test edeceğiz. Evet, zırh kırmayı 7 gördüğünüz gibi açamıyor zırhlanma. Bu sayede istediğimiz gibi onun üstüne etki atabiliriz.
Evet, hemen zırh kırmalı L3'ü atıyorum tekrar. Tabi burada Killmonger'ın L3'ü var. L3'ünü L2'sini attırmamız gerekiyor. Öyle her dakika şey yapamayız. Ondan 2 L3 değil de yani direkt bir yargılama L2'si atarım o kadar. Evet, hemen devam ediyoruz. Ay, durdurulamaz oldu, onu unuttum. Bunlar da bağlamaya başladılar özel saldırılarını, kombolarını ha. Evet, hemen zırh kırma varken atıyorum gene. Hop. Kritik vurmuyor tabi. Killmonger'ın kritik direnci var çünkü. Çok kritik vuramıyor o yüzden. Yine atıyorum. Ama yine çok hasar veriyor gördüğünüz gibi. Ve rahatça dövebiliyoruz Killmonger'ı arkadaşlar. Onun dışında zırh kırma isteyen her türlü hero için idealdir. Tabi zırh kırma bağışı olanlar da hiç çalışmaz. Evet. Kozmik Hayalet Sürücü de bu şekilde arkadaşlar. Daha deneyeceğim yerler olacak bu hero'yu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yanlış anlattığım bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Sorularınız varsa da bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.